Sayın Başkan Burak Elmas'ın e, açıklamaları da vardı. Eğer hazırsa, elimizde varsa birazdan Burak Elmas'ın açıklamaları da var. Hazırmış. Dilerseniz öncelikle açıklamalara gidelim. Dinleyelim başkanı, ardından yorumlara başlayacağız. Başkan Burak Elmas, vicdanımız rahat dedi. Doğruları yapmak için gereken neyse yapacağız, yapmaya da devam ediyoruz dedi. Ee, şimdi diğer tarafta da soru şu, yönetim ibra edilecek mi, edilmeyecek mi? Belli bir kesim seçim kararı al, ibra edelim mesajını veriyor Başkan Burak Elmas'a. Ee, bir an önce sonuçlanmasını bekliyor tabii Galatasaray camiası. Çünkü sahaya, sahaya da odaklanamıyor. Orada da istikrarlı sonuçlar gelmiyor. E, taraftarın da gözü ikiye bölünmüş oluyor böylelikle.
Tabii ya, çok böyle sert geçecek, onu çok net söyleyelim. Çok tartışmaların yaşanacağı ama Galatasaray kültüründen ödün verilmediği bir e, platform bekliyorum. Ama sert geçeceği muhakkak. Fatih Hoca'nın konuşma yapabileceği ile ilgili benim kulağıma gelen bazı şeyler var, bazı noktalar var. Ee, çok uzun sürecek yalnız. Yani bir sonraki güne bile kalabilir oyların sayılması. Çünkü e, benim bildiğim kadarıyla elli altmış kişi konuşma yapacak zaten. Şimdi yaklaşık beklenti, en azından benim beklentim bin sekiz yüz, bin beş yüz bin sekiz yüz dolaylarında bir katılım olmasını ben bekliyorum. Ama bu konuşmalar elli altmış konuşmacı bu kürsüye çıkıp konuşma yaparsa ortalama beş dakikadan hesap edersek e, gecenin geç saatlere kadar, geç saatlerine kadar devam edeceğini öngörmek lazım. Ve orada da geçtiğimiz ibralarda olduğu gibi katılımcılar salonu birer birer terk edebilirler. Eğer bu oylama akşam altıda vesaire bitse belki bin beş yüz bin sekiz yüz katılımcılar rekor bir ibrasızlık gelebilir diye düşünüyordum. Ama bu e, konuşmaların uzunluğunu da hesap edersek e, bu oylamada çok spesifik bir oran olacağını düşünmüyorum şu anda. Çünkü ertesi güne bile kal- kalma ihtimali var. Gece sabaha kadar devam edeceğini e, düşünüyorum. E, sert geçecek. Fatih Hoca konuşma yaparsa bunun da etkisi olacağına inanıyorum. Çünkü işin ben e, sportif sportif demiyorum ama teknik tarafından konuşmayacak Fatih Hoca oraya gelirse eğer ki. İdari yönden aslında bazı saptamalarda bulunacak ve e, o konuşmayı da Fatih Hoca da yaparsa eğer ki e, olumsuz, olumlu anlamda belki görüşü olanlar ya da kararsızlarda bile etki edebileceğini düşünüyorum.
Tabii.
Ee, ama dediğim gibi geç saatlere kadar kalırsa o zaman e, işler değişebilir.
Tabii şimdi Başkan Burak Elmas ekonomik yönden de sportif yönden de eleştiriliyor. E, ama e, Diğer tarafta da tamam evet sportif başarı adına belki daha kısa vadede buna gidebilirdi ama hiçbir kulübümüzde ekonomik anlamda olumlu bir çizgi çizmek altı ay ya da bir iki yıllık süre içerisinde yapılabilecek bir durum değil. Yani onun için biraz daha gözlemlemek gerekiyor ama tabii eleştiri okları çok fazla başkanın üzerinde.
Şimdi şöyle görmek lazım. Ben yaklaşık bin dokuz yüz doksan üç yılından beri, hatta doksan beş yılından beri bir fiil Galatasaray muhabirliği yapıyorum. Galatasaray'da e, çok mali kongre gördüm. E, mali kongreler genelde e, yönetimlerinin e, hesap verme dönemidir. Yani biz mali açıdan bunu yaptık, idari açıdan bunları yaptık. Ve o dönemin artında e, sadece Adnan Polat döneminde bir ibrasızlık olmuştu. Orada da Adnan Polat'a ya seçime git ya da biz seni ibra etmeyeceğiz şeklinde tehdit edilmişti. Ee, Adnan Polat da hayır kardeşim ben hiç kimsenin tehdidine pabuç bırakmam. Ee, seçime gitmiyorum, istiyorsanız beni ibra etmeyin dedi. Ondan sonra ibra olmadı, bıraktı. Aynı şey Mustafa Cengiz yönetimine de yapıldı. E, mali yönden e, ibra edildi, idari yönden ibra edilmedi ve ondan sonra mahkeme koridorlarına taşındı. E, şöyle görmek lazım. Bu mali kongreler e, sabah e, az katılımla başlıyor. Öğleye doğru tamamıyla katılım oluyor. Ve akşama doğru bu katılım azalıyor. Ama bu katılım öyle bir katılım olmayacak. Bu akşama doğru e, gelen üyeler daha fazla olacak. Oylama zamanı gelen üyeler. Çünkü konuşmalar oluyor Serdar'ın söylediği gibi. Yani Serdar altmış seksen dedi. Ben altmış sekseni de geçeceğini düşünüyorum konuşmacıların.
Evet, geçer.
Çünkü çok kişi konuşacak. Çok kişi e, konuşması gerekiyor. Çünkü Galatasaray'ın şu anki olduğu ortam itibariyle, başkanın verdiği sözleri itibariyle e, çok farklı bir ortama giriyoruz. Bir de dün divan toplantısı vardı. Divan toplantısı da başkan dedi ki ben kendimden eminim. E, yaptığım projelerde ortada, ben bunları tek tek anlatacağım dedi. Ondan sonra bana mali ya da idari yönden e, ne diyeceksiniz görürüz dedi. E, dün başkan adaylarından e, birisi vardı. Bir önceki başkan adaylarından Metin Öztürk. Metin Öztürk de cumartesi tarihi
Şimdi açıklaması da ekranlara geliyor bu arada Metin Öztürk'ün, Galatasaray Kulübü Divan Kurulu üyesi.
tabii
Bu yönetim saha, masa, kasadan sonra tasada da sıfır. Kümede kalmak hedefte ise eskiden Mayıslar bizim derdik. Mart'ta hedefsiz kaldı. Tarihimizin en kötü yönetimini ibra etmeyeceğiz demiş Metin Öztürk.
kesinlikle yani Metin Öztürk'ün açıklaması bu şekilde. Ben e, ibra etmeyeceğim. Benim arkadaşlarım ibra etmeyecek. E, direkt mesajı verdi burada. Hatta e, divan toplantısında çoğu e, divan üyesi de ibra etmeyecek şekilde e, demeçler verdiler. Ama başkan da kendinden emin. Başkan da e, bütün projeni açıklayacak. Aslında önemli olan e, divanda ibra edilecek, ibra edilmeyecek değil. Divandan sonrası ne olacak? İbra edilmezse başkan seçime gidecek. İbra edilirse yoluna devam edecek. Aslında bu olay başkanın seçime gitmesi ya da bir sonraki zaman zarfında Galatasaray'ın seçime gitmesi şeklinde algılanabilir. O açıdan bu divan, bu mali kongre gerçekten çok önemli. Bir de mali kongrede şunu da ufak parantez içinde söyleyeyim. Durs, e, Mustafa Cengiz yönetiminin son altı ayı da ibra K'ya sunulacak.
Evet.
O da bir orada biz çok fazla sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Ama hep Galatasaray e, e, mali kongreleri bir şekilde tehditle devam edebilir.
Hı hı. Bu açıklamalar ne kadar etkiler? Şimdi Eşref Hamamcıoğlu'nun da bir açıklaması var.
Çok etkiler.
Onu da ekranlara taşıyalım. Galatasaray Kulübü Divan Kurulu üyesi. Cahille sohbet güçtür bilene. Çünkü cahil söyler ne gelirse diline. Yani diyorum ki ibra etmeyeceğiz.
Şimdi şöyle, bu çok etkiler. E, çünkü e, Burak Elmas biliyorsun e, altmış oyla e, seçimi kazandı ve arkasındaki en büyük oy sahibi olan Eşref Hamamcıoğlu'ydu. Ve onun arkasından en büyük oyu alan e, Metin Öztürk'tü. Ve sonuçta ikisinin ortak toplam e, oy potansiyelini göz önüne alırsak ve söylemlerini de dile getirirsek bu açıdan yani şu ağır basıyor, bu ağır basıyor, bizim bunu söylememiz zor olabilir ama herkes neyin ne olduğunu görebiliyor zaten e, seçime giren adayların açıklamalarıyla beraber. O yüzden çok zor bir gece geçecek, çok uzun bir gece geçecek ve çok stresli bir gece geçecek. Şimdi mesela arkadaşlarımızla bir konuşuyoruz. Hatta ben şöyle söyleyeyim, Galatasaray Kongresi arkadaşlarımla da görüşüyorum. Onlar şunu söylüyor, ben diyorum çok sert geçecek, çok bağırışmalı bir ortam geçecek diyorum. Kim kimle bağırışacak ki, kim kimle sert geçecek ki dedi. Yani o yüzden oradaki ortam öyle bir sert olacak, o kadar çok sıkıntılı bir ortam olacak ki bence sinirlerin de gerildiği bir ortam olacağını düşünüyorum. Çünkü e, şu seçimden bu yana geçen dokuz on aylık bir periyot zarfında başkanın sözlerini tutmadığı söylenen bir periyot söz konusu. Ve ondan sonra Galatasaray'ın sportif olarak başarısı da gözler önünde olacak şekilde kötü durumda. Ya işte ne oldu? Barcelona karşılaşmasını ilk karşılaşmada berabere kaldın. İkinci karşılaşmada Barcelona'yı e, seni deviremedi ama geçmeyi başardı. Diğer tarafta Beşiktaş'ta karşılaştın. E, İvme tekrar iyi hale gelirken son karşılaşma e, sportif olarak sıkıntıya soktu diyebiliriz. O açıdan Galatasaray Mali ve İdari e, Kongresi çok sert geçecek, çok sıkıntılı geçecek. Hatta şu an mesela desek ki e, bu hafta Fenerbahçe karşılaşması olsaydı Fenerbahçe karşılaşması bu kadar önemli olmazdı. Mali Kongre bu kadar daha fazla önemli olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü derbinin de önünde bir mali kongre önümüzde gelecek.